Herkese selamlar arkadaşlar, ben Hakan. Bu videoda bir oyun analizi yapacağız. Analizini yapacağımız oyunun mimarı G M Vugar Gashimov. Kendisi bin dokuz yüz seksen altı yılında doğmuş olan Azeri bir satranç büyük ustası. Kendisinin katıldığı turnuvalara, oynadığı oyunlara ve kazandığı turnuvalara baktığımız zaman aslında çok kuvvetli bir oyuncu ve çok uzun süre top seviyede yer almış çok kuvvetli bir büyük ustaydı. Kendisi iki bin on dört yılında Almanya'da beyin tümörü sebebiyle hayatını kaybetti ve aslında satranç dünyasında yankılanan büyük bir hüzün oldu, yas oldu. Özellikle Azerbaycan ve Türk dünyasında. Çünkü top seviyede bir oyuncuydu, çok iyi bir oyuncuydu ve ömrü yetseydi gerçekten dünya şampiyonu bile olabilecek kuvveti ve yeteneği vardı kendisinin. Kend-, e, kendisi bugün tarihi olan yirmi dört Temmuz'da bin dokuz yüz seksen altı yılında doğdu ve doğum gününde onun anısına, e, bir oyun incelemek istedim. Bugünkü inceleyeceğimiz oyun, e, iki bin sekiz yılında Bakü Grand Prix turnuvasında Alexander Grischuk'a karşı oynamış olduğu bir oyun. Çok güzel bir oyun. Beyaz taşlarda Vugar Gashimov, siyahlarda Alexander Grischuk var. Maça E dört ile başlıyor Vugar Gashimov. E beş, at F üç, at C altı, fil B beş ve Ruy Lopez İspanyol açılışı. Burada çeşitli devam yolları var. At F altı ile Berlin savunmasına girebilir. D altı yapabilir. At G E yedi bile burada seçenekler arasında var. Fil C beş hamlesi var. Direkt D altı söylemiştik. F beş bile var burada. Gerçekten, e, kitaptan da görebileceğiniz üzere çok fazla hamle var burada. <coughs> Burada A altı hamlesini tercih ediyor Alexander Grischuk ve sonrasında D altı yapıyor. Burada at F altı ana hamle, kısa rok. Şimdi kısa rok attıktan sonra C altıya vurup E beş almak istiyor. O yüzden file E yedi yapıp C altıya vurup E beş almasına karşı kendisi E dördü almayı tehdit ediyor. Çünkü file yedi yapmamış olsaydı eğer, atıyorum boş bir hamle yaptıralım. C altıya vurup E beş alacak ve at E dört alınırsa kaleye birden sonra aşağının E dikeyinden rakip şaha muazzam bir baskı yapacak ve aslında bu konumu kazanmış olacak. Kazanç konumu olacak. O yüzden burada fil D altı. Belki bu konum da teorik olabilir, bilmiyorum. Ama hiç böyle şeyler uğraşmamak için direkt E beş alışlarına E dört alışı e, tehdit etmek için direkt burada fil yedi ana hamle. Şimdi kaleye bir E dördü korudu ve artık vurup net bir şekilde kazanmak istiyor. Ve buradaki ana hamle B beş. Burada D altı hamlesi de var tabii ki ama B beş daha çok oynanıyor. Fil B üç ve D altı kısa rok gibi hamleler var. <coughs> Özür dilerim. Burada, e, ana, ana devam yolu bu şekilde. O yüzden fil, e, ama burada D altı yapmış siyahlar ve D altıdan sonra bu biraz daha az tercih ediliyor. Sebebi ise şimdi E beş piyonu doğrudan korudu ama atı açmaza girdi ve D dört gibi hamleler her zaman onun için rahatsız edici olacaktır. Burada nitekim ana hamlelerden birisi C üç ve D dördü direkt hazırlamak. Ama burada Vugar Gashimov kısa rok hamlesini tercih etmiş. Şimdi fil G dört, H üç ve H beş hamlesi gelmiş Alexander Grischuk'tan. H, H, H üçlere karşı H beş, e, tepkileri çok Tipik yanıtlardır. Çünkü şimdi siz bu fil alabiliyor gibi gözüküyorsunuz ama bunu eğer alırsanız H G dörtten sonra atı istekte ve atı herhangi bir yere kaçtığınız durumda vezir H dört geliyor ve bir anda oyunu kaybettiğinizi görüyorsunuz. Çünkü H ikiden mat istiyor atı yiyerek ve atı bir yere kaçamıyorsunuz. Zaten bunu alsanız direkt mat oluyorsunuz. Atı kaçsanız H birden mat. Mecbur hava deliği falan açacaksınız. Yine at düşecek. E, bu konum basitçe kayıp. Ve e, burada G dört bu yüzden alınamıyor. Burada diğer bir tercih C altıyı almak. Zaten burada e, iki tercih oynanmış en fazla. Bir fil çarpı C altı, bir de D dört maçta oynanan hamle. Vugar Gashimov D dört hamlesini tercih etmiş. Fil C altıya da kısaca bakabiliriz. B C altı, D dört, fil F üç, vezir F üç, E D dört ve burada çeşitli devam yolları tercih edilmiş büyük ustalar tarafından. E beş hamlesi tercih edilmiş burada C altıyı direkt istemek için. C üç hamlesi yapılmış burada tempoyla kral seyyar, atla tempoyla gelişim için. Kale D bir ile D hattından vezir aynı dikeye gelmek ve D dört aldıktan sonra E beş fikirlerini desteklemek için. Kale E bir direkt kale, şahla aynı hatta gelip direkt E beş sürebilmek için. Burada çeşitli fikirler oynanmış. Ama fil C altı hamlesi maçta tercih edilmemiş ve Vugar Gashimov D dördü tercih etmiş. D dördün aslında e, sakıncası biraz şu ki B beş yaptıktan sonra fil B üç ve artık D dört piyonu düşmüş oluyor. Atı direkt D dörde alıyor ve burada aslında D dört piyonu neden boşa koyduğumuz ilk bakışta belli değil, yani ilk bakışta anlaşılmıyor. Ama buradaki püf nokta filin önünü açtık ve artık H G dört alabiliyoruz. Çünkü at B üç, A B üç, H G dörtten sonra atı G beşe geliyoruz ve vezirin H dörde gidiş yolunu kesiyoruz. Burada aslında taş kazanmış gibi duruyoruz. Ama ilerleyen vakitlerde siyah da F altı yapacak ve bizim atımızı düşürecek. Bundan önce vezir D yedi, F altıya karşı at E altı gelmesin diye. Şimdi burada vezir D üç ve kale B sekiz. Kale B sekiz hamlesini çok anlamadım. Gerçekten anlamadım hatta kale B sekizin amacı ne? Çünkü burada maçta oynandığı gibi kale çarpı altı direkt alınabiliyor ve ne oluyor pek belli değil yani neden altı piyonu verdi? Niye amaçladı kale B sekiz? Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Burada makinenin de verdiği bir hamle değil. Yani kale B altıya geleceğiz, gelse desem gerçekten anlamadım. Yani maçtan önce bunu anlamaya çalıştım çünkü analiz yapacağım ve hazırlıksız olmak, hazırlıksız analiz yapılmaz burada. Doğaçlama analiz biraz tehlikeli olur, video çektiğim için uzar gider bir sürü. Ama anlamadım. Ben geçtim buraya <laughs> kale çarpı A altı, F altı ve at düştü ama zaten biz taş kazanmıştık. Ve burada makineye göre taşımızı F dört ile vermemiz lazım. Çünkü F G beş, F G beş ya da F çarpı E beş olacak. Ve aslında F dikeyini açmış olacak. Ve devamında at C üç, at D beş de yapacak. Filin de E üçe ya da D ikiye çıkacak. Belki G altı fil G beş de yapabilir. Bu G beş piyon çok kuvvetli, atın çıkışlarını da engelliyor. Ve burada beyazların açıkça üstün olduğunu ifade ediyor makine. Ama Vugar Gashimov F dört hamlesi yerine at C üç direkt gelmeyi tercih etmiş ve F G beşe fil G beş almış. Burada yine taşlar çok aktif. Taş geri değiliz. Onun dışında E, piyonlar eşit ama taşlar aktifliğinden dolayı ve rok atmadığı için siyahlar burada beyazların açık bir üstünlüğü var. Burada file yedi, F dört. Şimdi F dört alırsa G beşte piyonumuz olacak ve bunun ne kadar rahatsız edici olduğundan bahsetmiştik. Şimdi G çarpı F üç almış o yüzden siyahlar. Vezir çarpı F üç ve fili boşa koyuyor ama bu basit bir taktik, alırsa direkt F sekizden mat olacak. Ve şimdiki tehdit de F yediden girişler. O yüzden burada dikkatli olması lazım siyahların. At F altı tek hamle. Şimdi at D beş ve at D beşin tehdidi gördüğümüz gibi burada hem F altıyı almak istiyor hem E yediyi alıp belki sonrasında F altıyı almak istiyor. Burada artık konum çok tehlikeli. Belki kale A D'ler de gelebilir C D'ye basmak için. Burada artık D beş alması gerektiğini düşünmüş Alexander Grischuk ve at alır D beş yapmış. Burada e, videonuzu durdurup aslında kazanç varyantını ya da en iyi varyantı düşünebilirsiniz. Biz şimdi at D beş yaptık ve şey, at D beş yaptık ve siyahların at çarpı D beş yapmasına izin verdik. Buna neden, neden izin verdik? Çünkü biz eğer file yedi alırsak at yedi alacak ve burada basitçe taş önde kalmış olacak. Eğer burada E D beş alırsak da fil G beş alacak ve yine taş önde kalmış olacak. Bunu, buna neden müsaade ettik? Buradaki fikrimiz neydi? Videoyu düşün, durdurup düşünebilirsiniz kazanç varyantını. Burada ilk hamle bariz bir şekilde belli ama devamındaki varyantları hesaplamak için kendinize vakit ayırabilirsiniz. Satrancınızı geliştirmek için bu sizi, size faydalı olacaktır. Ve ben devam ettirenler için hemen varyantı göstereyim. Burada maçta oynandığı gibi hamle vezir F yedi şah, şah D sekiz tek hamle ve vezir çarpı G yedi. Buradaki espri şu. E, şimdi G beş filini koruduk. H sekizdeki kale istiyoruz ve D beş tek at hala istekte. Hali hazırda taş geriyiz ama üç taş birden istekte olduğu için şöyle gösterelim. E, taşımızı yakın vadede geri alıyoruz ve siyahların da roku bozuldu. Şey merkezde kaldı. Üstüne bir de G'de çok kuvvetli bir uzak geçer piyonumuz var. Bu konum beyazlara kazanç. Burada siyahların yapması gereken şey aslında kalesini kurtarmak. Kale E sekiz yaparak ve devamında gelişen varyantta E D beş, fil G beş, vezir G beş ve şah C sekiz oynamaktı. Ama Alexander Grischuk burada kale E sekiz hamlesi yerine şah, direkt şah C sekiz yapmayı tercih etmiş. Bunun sakıncası kaleyi boşa koyuyor ve şah B yediden sonra burada vezir H yedi hamlesi var. Belki de vezir H yediyi kaçırmıştır, bilmiyorum. Burada aslında siyah da altıdaki kale istiyor gibi duruyor. Ama vezir H yediden sonra şimdi burada hala E yedideki fil açmazlar. D beşi istiyoruz. D beş kaçarsa yedi boşta kalacak ve kale F yedi girişlerimiz de olacak. Burada belki Alexander Grischuk vezir G yedi varyantını hesapladı. Çünkü vezir G yedi artık beyazların bütün avantajının kaybolması anlamına geliyor. Çünkü artık vezir G dört burada fil açmazı aldı ve fili aslında şu an istiyor. Ve E D beş yaparsanız da vezir D dört şah ve eğer şah H dikeyine giderse, atıyorum H bire giderseniz fil G beş direkt boşta kalıyor. Çünkü eğer alırsanız kale H sekizde bir anda mat oluyor.
Eğer burada şah H iki giderseniz yine fil G beş ve vezir G beş, kale H sekiz, şah G üç ve devamındaki avantaj şah çarpı altıdan sonra siyahlar materyali eşitledi ve beyaz şahın da aslında çok güvende olmayışının sebebiyle karşı bir oyun elde etti siyahlar. Ve burada aslında siyahlar üstünlüğü de bir anlamda ele almış duruyor. O yüzden burada vezir G yedi değil, hamle vezir H yedi. Çünkü yine maçta oy-, maçta oynandığı gibi ve demin analizdeki olduğu gibi vezir G dört hamlesini denerse siyahlar bu kez E D beş alabiliyoruz ve vezir D dört şah hamlesinde bu kez şah H bir kaçabiliyoruz. Çünkü artık fil G beş aldığı yerde biz vezirimiz G yedide değil ve H sekiz karesine bir kale gelemiyor. Ve burada maçta olduğu gibi fil G beş ve kale F A bir. Buradaki artık, e, fikrimiz göründüğü gibi C yedi karesindeki hassasiyet ve kale A yedi şah çekmek. Burada makineye göre kale A beş yapmak daha doğruydu. Sebebi ise şimdi direkt B beş piyonunu istiyor ve vezir B altı ile bunu korursanız kale F A bir şimdi gelecek. Ve eğer fil D iki yaparsanız makine önerdiği gibi kale A yedi, burada artık şah C sekize giderse vezir E yedi ve vezir E sekiz matı kesemiyorsunuz. Ve burada o yüzden vezir A yedi vurmak zorunda siyahlar. Kale A yedi, şah A yedi ve vezir C'den sonra artık vezire karşı kale fil ama üstüne C yedi piyonu düştü. Bir de D altı piyonu düştü. Bir D beş piyonu düşecek ve G, G ve D geçer piyonları çok kuvvetli. Maçı basitçe beyazlar kazanırdı bu konumda. Ama maçta direkt kale F A bir ve file üç kale A'dan sonra aynı şekilde, e, vezire karşı kale ve fil oluyor. Ama bu kez fark C yedi ve D altıyı düşüremedik. Dolayısıyla E beş piyon da düşüremeyeceğiz. Ve burada bir geçer piyonumuz yok. G geçer piyonuna bel bağlamak durumundayız. Çünkü eğer bu geçer piyon da olmasaydı bir şekilde siyahlar fil B altı, belki kale A beş, belki kale C beş bilmiyorum. Bir şekilde hisar kurarak oyunu berabereye bitirmeye gayret edebilirdi. Bunu yapabilirdi bir şekilde. Belki bilmiyorum, yine belki beyaza kazançları çok fazla piyon olduğundan ötürü. Ama yine de belki bir hisar kurulabilir. Ama bu G piyonu maçı kazanmaya gayet yetiyor. G dört, kale F sekiz, G beş, kale F iki ve vezir E dört. Burada Vugar Gashimov'un neden vezir E dört yaptığını açıkçası anlamış değilim. Yani aslında Vugar Gashimov maçın başından beri yaptığı tek hata diyebiliriz. Yani vezir E dört hamlesine. Burada direkt hani G dört G beş sürmüşsün, G altı da sür. Yani sonrasında G yedi de sür. Sonra G sekiz vezir çık basitçe. Kalesini vursun. Sen de vezirle vur ve vezire karşı fili bunu basitçe kazan. Yani neden vezir E dört onu bilmiyorum. Açıkçası pek anlamadım maçı incelerken. Hani acaba bunu kemiksiz mi çıkmak istiyor? Kalesini vermesin mi istiyor bilmiyorum. Ama burada vezir E dört hamlesini tercih etmiş. Ve burada aslında makine döner hamle kale F dört ama Alexander Grischuk kale F bir ve sonrasında kale F dört gelmiş. Ve siz burada videonuzu durdurup aslında bu estetik kazanç hamlesini bulmaya çalışabilirsiniz. Vugar Gashimov e, nasıl, ne kadar büyük bir D H olduğunu, ne kadar büyük bir taktik, taktisyen ve yetenekli bir satranç oyuncusu olduğunu aslında bu hamle size belli ediyor. Siz videonuzu durdurup düşünebilirsiniz. Ben videosunu devam ettirenler için hamleyi hemen göstereyim. Burada Vugar Gashimov vezir çarpı F dört vuruyor. Bunun olayı da şu. E çarpı F dörtten sonra şimdi kaleden kurtulduk ve geçer piyonumuz var. Bunu direkt sürersek fil D dört gelecek ve bunu kontrol edecek. Ve fil D dört, fil D dört gelmesin diye burada C üç yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık D dört karesi kontrol altında. Fil E üçe gele, gelse de hiçbir işe yaramıyor çünkü F dörtte piyon var. Ve şuradan da manevra yapması çok çok geç kalınmış bir olay olur. Çünkü G yedi ve sonrasında G sekiz vezir ve bu piyonu hiçbir şekilde tutamıyor siyahlar ve konumu beyazlar basitçe kazanıyor. C üç hamlesinden sonra Alexander Grischuk maçı terk etmiş. Vugar Gashimov iki bin sekiz yılındaki Bakü Grand Prix turnuvasındaki bu maçı çok güzel bir şekilde kazanıyor ve yoluna devam ediyor. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve sonraki videodan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son günlerde, ileriki günlerde daha fazla aktif olmaya çalışacağız ve daha iyi içeriklerle karşınıza çıkmaya gayret edeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Satrançla kalın. Görüşmek üzere.